Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.